Arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni üretim sezonu için, yeni doğacak kuzularımız için küpe dağıtımı programı gerçekleştiriyoruz. Umarım bu yeni üretim döneminde ondan sonra bol kazançlı bir yıl olur, bir dönem olur. Ondan sonra sağlıklı, çokça sayıda kuzularınız olur. Onlar da sağlıkla büyür. Size de ondan sonra ciddi manada ekonomik olarak katkı sağlarlar. Bu bizi cidden yani en az sizin kadar mutlu eder. Hepinize hayırlı bir yıl, hayırlı bir üretim yılı olsun deyip sözümü burada kapatıyorum.
Evet. 2025 yılı tespit küpelerinin dağıtımıyla ilgili programdayız. Tekrar hoş geldiniz. Tabii burada amacımız şu arkadaşlar, hiçbir yetiştiricimizin, üreticimizin mağdur olmaması için biz üzerimize düşen görevi yapacağız birlik olarak. Yetiştirici üreticilerimiz de kendi üzerine düşen görevlerini yapacaklar. Biz her platformda söylüyoruz, yetiştiricilerimizin ve üreticilerimizin her türlü arkasındayız, yanındayız. Yeter ki işimizi düzgün yapalım, üretelim, üretene destek olalım ve gıda ve su olmadan her zaman söylüyoruz hiçbir canlı yaşayamaz. İsraf eden iflas eder, üreten hükmeder anlayışıyla üreteceğiz, üretene destek olacağız. Ben tekrar hoş geldiniz diyorum. Teşekkür ediyorum.
Ben desteklemek için söylüyorum.
Geçen konuşmuştuk desteklemeyi.
İzmangülleri çıkardık. İzmangüllerde bayağı sıkıntı var. Epey bir sıkıntı var. Şöyle sıkıntılar var. Ya hayvanları işte bir kısım ölmüş, düşürmüş veya anaçları 31-12'den önce devredenler var. Yıl başına bir ay önce, 2 ay önce destek alamayan kişiler var. Onun için dedim aslında.